Hasar bedeli var, bir de hasar fark bedeli var.
Evet. Şimdi bu ikisi farklı konular.
Nedir? Evet, bir fark var.
Hemen <laughs> aynen.
Yalnızca bir kelime gibi. Hasar bedeli, hasar fark bedeli.
Evet. Evet.
Ama herhalde fark var arada.
Fark var. Fark şu. Hasar bedeli, biz aracımız kaza yaptıktan sonra biliyorsunuz belli bir servise gidiyor. Ust eksperimiz geliyor ve bir liste çıkartıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kaputu yapılacak, farı yapılacak, camı çıkartılacak vesaire vesaire.
Hı.
Biz bunu hasar bedeli diyoruz. Aracın onarım bedeli aslında.
Tamam.
Hasar fark bedeli ise bu araba yapıldı ama nasıl yapıldı? Yani şimdi her seferinde arabanın yapıldığında biz kazasız orijinal bir aracımız vardı.
Hı hı.
Buna bir takım eksperin istediği listeden parçalar talep ettik. E bu parçaların bazılarının üretimleri yok. Tedarik edilemeyen parçalar var.
Hımm.
Çıkma ya da muadil parçalar var kullanılması gereken. E şimdi ben bakıyorum, örnek vermek gerekirse kapı değişecek, kaput değişecek. Şimdi bunlar aynı malzeme kalitesinde orijinal parçalarla yapılmaması durumunda rüzgar alıyor, yamulmaya sebebiyet veriyor, daha boya görüntüsü bozulmuş oluyor.
Hımm. Tabii.
E biz sigorta şirketine şunu söylüyoruz bu noktada. Ya biz sizinle bir anlaşma yaptık. Tüm toplum olarak biz size her sene belli bir ödeme yaptık, bir havuz oluşturduk.
Hı hı.
Buradaki hepimizin iyi niyeti neydi? Zararınızı, kusurunuz yoksa karşılayacağız, kusursuz hale getireceğiz. Mış gibi yapmayalım noktasındaki şeye biz hasar fark bedeli diyoruz.
Hı hı.
Yani bir euro yerine bir lira takılıp, boyanıp, süslenip, aa biz senin arabanı tamir ettik denmesi.
Hımm.
Ya da önemli direksiyon kutusundaki malzeme değişmesi gerekiyorsa, akslar değişmesi gerekiyorsa bunların belli bir güven durumu var en nihayetinde.
Tabii ki.
Yani kalite malzemesinin ciddi önem arz ettiği durumda. Biz burada şunu yapıyoruz. Bakıyoruz eğer gerçekten de orijinal parçayı bulamıyorsa sigorta şirketi, üretimi yoksa, yan ya da muadil bir parça takmak zorundaysa orayı tamamlamak için tamam, orijinal haline çeviremiyorsan o zaman aradaki parayı nakden biz alalım sizden.
Hı hı. Hımm.
Orijinal parça elli bin T L, çıkma parça on bin T L ise aradaki kırk bin T L'yi size nakden verdiğinde hem bunu satarken problem yaşamayacaksınız hem de daha adil bir sisteme kavuşturmuş olacağız.
Aradakini alalım. Hı hı. Doğru. O da hasar fark bedeli olmuş oluyor.
Bu da hasar fark bedeli diyoruz. Yani sigorta şirketi yok, clause'unda ilk başta yazıyor, karşılamak zorunda değil, bunun bir geçerliliği yok.
Hı hı.
Sizin aracınızı ilk haline çevirmekle mükelleftir sigortalar. Biz o aracın orijinal parçalarla yapılıp yapılmadığına da hasar fark bedeli diyoruz.